Orucun şüphesiz birçok faydası var. Ama bizler Müslümanlar olarak oruç tutarsak bünyemiz şöyle sağlık bulur, bünyemiz için böyle faydalı yönleri vardır diyerek oruç tutmuyoruz. Tutmamız gerektiği için, Allah'ın bize yüklemiş olduğu bir görev olduğu için orucumuzu tutuyoruz. Dünyevi ve uhrevi, ferdi ve içtimai pek çok faydalarını burada saymak mümkün. Belli başlılarını isterseniz dinleyicilerimize aktaralım.
Orucun en önemli faydalarından birisi Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin şükrüne bakması. Rabbimiz sayısız nimetler vermiş. Kur'an ifadesi min haysu la yahtesib. Sayılamayacak kadar Allah bize nimet lütuflarında bulunmuş. İnsan bu nimetleri anlaması için nimetlerin elden gitmesi lazım. Nimetlerin gözükmemesi lazım. Veya o nimetten gözümüzün önünde olduğu halde faydalanmamamız lazım. Bunu da sağlayacak en önemli şey nedir? Oruç ibadetidir. Oruç ibadetiyle biz ne yaparız? Fakirlerle zenginler mukayesesini çok rahat bir şekilde yapmış oluruz. Oruçlu herkes yemeden içmeden uzak kalma mecburiyeti cihetiyle nimetlerin hakiki sahip ve malikini de idrak eder. Nimeti nimet bilir, nimeti vereni düşünür. Bu cihetle de manen bir nevi şükür vazifesini yerine getirmiş olur. Bize bir hediye gönderiyor bir sultan veya bir büyüğümüz. Hediyeyi gönderen bir kargo şirketi düşünün. Kargo şirketi getiriyor. Bir makamdan geldi. Kargo şirketine gelen elemana bir sürü hediyeler diziyoruz. Diyoruz ay senden Allah razı olsun, bu benim hediyemi getirdin. Hediyeyi gönderen zat çok büyük bir zat. Bizi düşünmüş, bize hediye göndermiş. O zata teşekkür etmemiz lazım. Bizler de vesile bir domates alıyoruz bir yerden iki lira, üç lira. Zannediyoruz ki bunun hakiki değerini verebildik biz. Hakiki değerini vermeye kalksak belki yüz bin liraya bu domatesi alamayız. Bu domatesi bize ulaştıran kim acaba? Karpuzu bu mevsimde, bu sıcak mevsimde karpuzu bize gönderip içimizin bu kavurucu sıcağını ferahlatan kim? Aynı toprak üzerinde aynı elementler, aynı kimyasal maddeler. Orada Rabbimiz hem acısını hem tatlısını aynı toprak içerisinde bitiriyor ve kudretini gösteriyor. Bu sayısız nimetler bize lütfedilen, sunulan bu nimetlere bir nevi ne yapmış oluyoruz? Teşekkür etmiş oluyoruz. Nimet vereni hatırlamış oluyoruz. Birincisi bu. Bunun üzerine uzun uzun durulabilir. Sosyal hayata bakması yönüyle insanlar Rabbimizin inayetiyle herkesin imkanları farklı farklı yaratılmış. Maişet ve geçim yönüyle herkes aynı seviyede yaratılmamış. Allah kimimizi zengin, kimimizi fakir, kimimizi orta halli yaratmış ki zenginler fakirlerin elinden tutsun, şefkat ve merhamet göstermiş olsun. Fakirler de zenginlere hürmet ve saygı göstererek toplumda bir denge meydana gelsin. Veren el başa kalkmaması lazım. Kalkmadığından dolayı da fakir olan insan da o insanlara karşı minnettar olacak. Ramazan mutlaka iftarlarıyla, fıtırlarıyla, zekat özellikle Ramazan'da bizim halkımızın böyle bir özelliği var. Zekat Ramazan'da vermek de çünkü sevap yazıldığından dolayı Ramazan ayı içerisinde. Bunları da fakir olan insanlara, ihtiyacı olan insanlara ulaştırdığımızda toplumda gerçekten de bir huzur ve muhabbet olacak.
Zenginlere de burada büyük görev düşüyor. Büyük sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluk nedir? Fakir olan insanlara yardımcı olmak. Gezebilmek. Gidip keşke o insanların, o imkanı dar olan insanların evlerinde o insanlara nasıl yaşadıklarına bakabilsek. İmkan sahiplerinin fakir fukaranın yardımına koşması ise ancak onların acınacak hallerini, açlıklarını, imkansızlıklarını yakinen bilmeleri, bir nebze olsun yaşamaları, hissetmeleri neyle olur? Oruçla mümkün olur. Bu da en iyi şekilde orucu ruhumuzda yaşayarak anlayabiliriz. Bir diğer husus nefsin terbiyesine bakması. Nefis eğer çok iltifat edilirse, yeme içmeye aşırı derecede düşkünlüğü olursa nefsin firavunlaşma durumu söz konusudur. Nefsin firavuniyetini yıkmak, nefsin firavuniyetini kırmak neyle olur? Açlıklı olur. Aç olan insanlar esasında üretirler. Şimdi böyle bir tarafı da var. Tok olan insanlar bir üretici olmaz. Buluş yapan insanlar imkansızlıklar içerisinde olan insanlardır. Yoksa bir eli yağda bir eli balda olan insanların bir şey üretmesi, bir buluş yapması vesaire mümkün değil. İnsanın böyle serbest ve hür arzu ettiğinden dolayı bunun karşısına mutlaka neyle çıkmak lazım? Onu aç bırakmakla çıkmak lazım. Bunu yaptığımızda inanıyorum ki nefsin de o firavuniyeti ortadan kalkmış olur. Şöyle bir rivayet var. Cenab-ı Hak nefse demiş ki sen kimsin ben kimim? Nefis demiş ki sen sensin ben de benim demiş. Azap etmiş, tekrar sormuş bu sefer. Sen kimsin ben kimim? Demiş ki sen sensin ben de benim. Sonra diyor nefsi aç bırakmış, tekrar sormuş. Sen kimsin ben kimim? Demiş ki sen Rabbül Aleminsin, ben de aciz bir kulum.
Açlık gerçekten yaşayan bilir. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin diye de yine meşhur bir söz var. Genelde insan bütün bir hayatını tok geçirmiş, toz pembe geçirmiş, varlık içinde yaşamış, yokluk nedir, açlık nedir, sefalet nedir bunu tatmamış. Günümüzde öyle insanlar var ki ilk yoksulluğa düştüğü, fakirliğe düştüğü anda bir anda bunalım geçirip intihara teşebbüs edenler, hatta intihar eden insanları görüyoruz. Çünkü kendine hep zenginlikle, hayata hep zenginlikle bakmış, hep zengin bir şekilde yaşamış, varlık içinde yaşamış. Dolayısıyla onun bir tökezlemesi, fakirleşmesi, mevcut durumundan bir şeylerin eksilmesi o kişiyi gerçekten bambaşka bir noktaya sürükleyebiliyor. Allah muhafaza buyursun diyoruz.
Orucun ekmeli, en mükemmeli, mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Kalp, kulak, hayal, göz, duygu, düşünce her şeye oruç tutturmaktır. Haramlardan, boş işlerden kendini çekmek ve ibadete vermektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten, galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmaktır. Ve o dilimizi Kur'an'ı tesbih, salavat, istiğfar gibi şeylerle meşgul etmektir. Orucun en önemli yönü Kur'an'ın inmeye başlaması. Ramazan'da ay olarak söylüyorum. Orucun Kur'an'ın nüzulüne bakması yönüyle önem arz ediyor. Bir cahiliye dönemi yaşanıyor. İnsanlık insanlığını kaybetmiş. İnsanın vasıflarını kaybetmiş.
Böyle bir dönemde insanlığa rehber olacak hem konuşan ve yaşayan bir rehber hem de kitap olarak Rabbimiz en son kitabını, en son beyanlarını insanlığa indirmiş. Ramazan'ın böyle bir özelliği var. Biz Ramazan'da Kur'anlaşmış oluyoruz. Kur'an ayı olduğuna göre bu Ramazan ayı, Ramazan Kur'an'la değerlendireceğiz. En azından mukabelelerle, mukabeleye katılarak veya kendimiz okuyabiliyoruz, kendimiz okuyarak, Kur'an'ın mealini, tefsirini okuyarak, Kur'an'ı yorumlayan, anlatan güzel insanları dinleyerek Kur'an acaba bize ne mesajlar veriyor, Rabbim bize ne mesajlar veriyor diye bu ayı en güzel şekilde değerlendirmemiz lazım. Bir de bunu alışkanlık haline getirip daha sonra normal Ramazan'ın dışında da Kur'anlaşmamız lazım. Bir kısım insanlarımızın Ramazan'da namaza başlıyor. Beş vakit namaz.
Her şey iyi güzel. En üst noktada manevi bir hayat yaşıyoruz. Ramazan bitiyor, her şey bitiyor gibi. O Ramazan'daki atmosferi Ramazan'dan sonra göremiyoruz. Çünkü Ramazan'ı Ramazan sonrasına taşıyamıyoruz. Bu en büyük handikap hepimiz için.
O kadar çok böyle değerler değişmiş ki neye öncelik vermemiz lazım, neye sonralık vermemiz lazım, bunları karıştırmışız. Mesela Ramazan'da en önemli mesele teravih namazı. Teravih, halkımızın ciddi bir teveccühü var teravih namazlarına. Çok harika. Çok mutlu oluyorum ben camilere. Yaşlısıyla, genciyle, annelerimizle, kızlarımızla, hanımlarımızla camiye katılıyoruz. Teravih namazını kılıyoruz.
İstenince oluyor. O şey, o aşk, o coşku yakalanabiliyor. Camilerimizde beş vakit bu coşkuda, bu güzellikte olsa gerçekten insan daha bir başka olacak. Kendini daha bir başka hissedecek. Ama Ramazan'daki o uhuvvet Ramazan sonrasında maalesef kaybolup gidiyor.
Bir o var. Ramazan'dan sonra taşıyamam var. İkincisi de diyelim ki teravih namazı Efendimizin sünneti. Kuvvetli sünnetlerden birisi. Fakat bu namazı en azından beş vakit namazımıza devam edebilmemiz. En azından cuma namazlarını terk etmemek. Yapabiliyorsak artılarını, Efendimizin yaptığı sünnetler yaparız. Onun şefaatine nail oluruz. O işin bir ayrı bir boyutu. Bu öncelik verdiğimiz Ramazanlara teravihleri desteklememiz lazım. Onların kalıcı hale gelmesi lazım. Namaz olarak, ibadet olarak biz de bir antrenman. Bu antrenmanlar on bir ay daha, Ramazan'dan sonraki on bir ayda namazlaşarak devam ettirmemiz lazım. Buna da hassasiyet gösterelim. Yoksa diğer türlü bir ay Müslüman, on bir ay Müslümanlığı bir kenara bırak, o vasıfları terk et. Bunlar doğru şeyler değil, Allah korusun.
Programımızı tamamlamadan önce üç konu başlığımız kaldı. Orucun insanın ahiret hayatına bakan faydası, orucun beden sağlığına bakan faydaları, orucun ruh sağlığına bakan faydalarını da ele aldıktan sonra
Şöyle bir hadis-i şerif var. Ed dünya mezratul uhra. Dünya ahiretin tarlası. Burada ne ekersek diğer tarafta onu biçeceğiz. Her bir amelin bir iz düşümü var diğer tarafta. Dünyada iz düşümü olduğu gibi ahirette de iz düşümleri var. Orucun iz düşümü, namazın iz düşümü, güzel sözün iz düşümü, doğru davranışın iz düşümü vesaire. Bakıyorsunuz ki bunlar, bu doğru olan şeyler bize bir şahsiyet, bir kemalat kazandırıyor dünyada. Fakat bir de bunun ahiret kısmı var. Ahirete bakan yönü var. Ahirette de bize mükafat olarak Rabbimizin Rızasını kazanmış bir insan olarak da Rabbimiz de inşallah onun cemaliyle, Efendimizle müşerref olacağız. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı ayetin ifadesiyle inşallah karşılıklı razılaşma makamında oluruz Allah'ın izni inayetiyle.
İnşallah. Gerçekten de Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, bu yalancı dünyada, fani ömür içerisinde kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı kazanmaya en büyük vesile dersek abartı yapmış olmayız galiba.
Yapmayız. Abartı olmaz. Her vesileyi değerlendirmek lazım esasında kurtulma adına. Hem dünya hayatımızın düzene girmesi adına hem ahiret hayatımızın düzene girmesi adına her fırsatı değerlendireceğiz. Orucun zaman zaman vurguluyoruz. Beden sağlığına, ruh sağlığına vesaire faydaları var. Sağlıklı olmanın anahtarı. Düşünün ki bir insan yıl içerisinde bir sürü yemeler, içmeler, belki bu obezite hastalığı da malum asrımızın hastalığı biliyorsunuz. Belki yenen içilen gıdalardan mütevellit bir şey. Bu sindirimin güzel olabilmesi, toksinlerin atılması, vücudun dinlenmesi güçlü oluyor. Rabbim böyle bir mekanizma koymuş. Esasında bize diyor ki şöyle bir dinlemeye alın. Yazın tatillerde nasıl gidip yazlıkla dinlenelim, memlekete gidelim, şu vesaire. Aynı şekilde vücudumuzun da böyle dinlenmeye ihtiyacı var. Bir ikinci husus, oruç vücudun açlığa, susuzluğa karşı mukavemetini artırır. Böyle de enteresan bir şey var. Açlığa,
Ömür boyu bir, yani diyelim ki bir otuz yaşında bir insan düşünelim. otuz yaşına kadar hiç oruç tutmamış, otuz birinci yaşında oruç tutmaya niyet etmiş. Bu Ramazan içinde belki çok zorlandığını, her an orucu bozmaya doğru gittiğini söyleyecektir etrafındaki insanlara. Siz nasıl dayanıyorsunuz? Nasıl mukavemet gösteriyorsunuz susuzluğa, açlığa? Ben bu gücü kendimde bulamıyorum demesi o zaman son derece normal. Çünkü o, o tarihe kadar, o güne kadar herhangi bir oruç denemesi olmamış. O yüzden bu ilk denemelerdeki zorlanmalar onları pes ettirmemeli. Geri adım attırmamalı onlara. Çünkü bu geri adımlar belki bir Ramazan'ın daha heba olmasına neden olacaktır. O yüzden bugünü bir fırsat bilip, bu anı bir fırsat bilip inşallah Ramazan sonuna kadar sabretsinler diyoruz acizane.
çocuklarımızı biz veya anne babalarımız bizlere de aynısını yaptı. Yarım gün oruç, tekne orucu, orucunu satın alma gibi, orucu sevdirme, ibadeti sevdirme. Mutlaka anne babaların bunu yapması lazım. Evlatlarına küçük demeden, çocuk demeden çocuklarını orucu alıştırması lazım. Bu da bir eğitim.
Çocuktan ziyade anne baba korkuyor. Ben etraftan gözlemleyebiliyorum. Küçük tabii çocuk diyor oruç mu tutar diyor. Susuzluğa nasıl dayanır diyor. Yani ben ona kötülük etmiş olurum. Dolayısıyla biraz büyüsün diyor. Genç olur diyor. İşte askere gider döner ondan sonra oruç tutar diyor. Bu noktalarda dokuz on yaşındaki bir çocuğa çok rahat bir şekilde müsaade edebilir mi anne babaları? Gün boyu beraber sahura kalkıp daha sonra beraber iftar yapma anına kadar hiçbir çekince, hiçbir evhamlanma, herhangi bir şüpheye düşmeden çok rahat sekiz on yaşındaki bir çocuk bir gün tam olarak tutabilir.
Oru, oru, oruç tutabilir. Esasında insanın Cenab-ı Hak öyle bir mekanizma koymuş ki insanın içerisinde diyelim ki siz bir gıda göndermediniz, depolamış Cenab-ı Hak. Yedeklerini koymuş yani. Yedekleri var. Herhangi bir çocuk da oruç tuttuğu zaman açından ölmüyor. Bizim çocuklarımız oruç tutuyorlar. Mesela on bir yaşında iki üç senedir mesela orucunu tutuyor çocuk. Geçen sene tam tuttu. Büyüğü de aynı şekilde. Biz de aynı şekilde İkinci sınıf, üçüncü sınıftan itibaren oruçlarımızı tuttuk. Herhangi bir açlıktan falan ölmedik. Neticede bu duygu ve düşünce olarak bunu çözmemiz lazım. Sizin ifade ettiğiniz anne babalar duygu ve düşüncede bunda hazır değiller.
Daha sonra yani bu yaşlarda bu eğilimi kazandırmadıkları çocuklarından daha öte bir şey bekleyemeyecekler ileriki yaşlarda. Çocuğum hadi o beraber e, sahura kalkalım dediklerinde anne ya ben kalkmayacağım, ben uykuluyum, benim yarın işim var, gücüm var diyecekler. Bahane üretme işleri daha fazla olacak. Ama ağaç yaşken eğilir sözünden hareket edecek olursak çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren orucu, namazı özendirici çalışmalar içerisinde, faaliyetler içerisinde bulunsak ileriki yaşlarında sıkıntı çekmeyiz ya da az çekeriz diye tahmin ediyorum.
Biz az çekeriz. Anne babalar olarak biz görevimizi yerine getirmemiz lazım. Görevimizi yerine getirmiyoruz. Hassasiyet gösterirsek, biz kendimiz hassas olursak anne babalar olarak evlatlarımız hassas oluyor. Evde ne görüyorsa çocuk mutlaka onu kopyalıyor. Anne babalardan ne görürse çocuk onu yapıyor. Mesela kitap okuma. Çoğu anne babalarla konuştuğumuzda ey hocam bizim çocuk kitap okumuyor. Niye? Sen okumuyorsun anne baba olarak evladımız kitap okusun. Veya ders çalışma. Çocuk ders çalışmıyor mesela. Bunun gibi. Oruç tutma da aynı şekilde bizim gevşekliğimizi gördüğü an çocuk çocukla muhakeme yapamaz. Bundan dolayı anne baba sevdirici, özendirici, gönlünü alıcı ifadelerle, mükafatlarla çocuğa oruç ibadetini sevdirmesi lazım. Aksi takdirde Allah korusun düşman olabilir.
Soğutmadan, onları ürkütmeden, düşünce yapılarını göz önüne alarak, psikolojik yapılarını göz önüne alarak aşama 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 bu konuda inşallah çocuklarına oruç hasletini kazandırabilirler, oruçla tanıştırabilirler.
Su. Oruç ömrü uzatır. Bir özelliği var orucun. Çünkü sıhhatin devamını ve gençlik çağının uzamasını temin edebilir. Uzun yaşayan bir hasta tıp nazarında uzun ömürlü sayılmaz. Uzun ömür vücudun dinç ve sağlam kalmasıyla doğru orantılı. Vücudun sağlam dinç kaldığı zaman genç insan, özellikle gençlerde sağlıklı vücut olursa sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ifadesiyle oruçtan bir genç, oruçtan bir insan ömrü uzun olur. Bir diğer husus, aynı zamanda çalışan kimseler için sıhhat ve rahatlık kaynağı. Çünkü orucun verdiği hafiflik ve rahatlık sayesinde iç organlarımız yediğimiz günlere nispetle çok daha rahat çalışır. Bu rahat çalışma bütün bedenimizde bir hafiflik, zindelik meydana getirir. Ramazan günlerinde kendimizi kuş gibi hafiflemiş olarak hissederiz. Günahlarımızdan da arınmamızın da rolü olabilir bunda. Bir diğer husus, oruçlu olan insan az yemeye alışır. Genelde biz ne yapıyoruz? Üç öğün mutlaka yememiz gerekiyor duygu ve düşüncesiyle hareket ediyoruz. Şartlanmışlık var. Biz iftar ve sahurla ne yapmış oluyoruz? İki öğüne düşürmüş oluyoruz. İki öğün ve böylece bir irade eğitimi de yapmış oluyoruz. Bir başka bir hususta oruç insan için maddi bir periz olduğu kadar manevi bir periz. Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla nefis bir nevi periz ve riyazete alışır. Emir dinlemeyi öğrenir. Çünkü insan nefsinde Emir dinleme, bir kayıt altına girmeyi istemez nefis. Bu antrenmanlı olur. Bu antrenman nedir? Oruç ibadetidir. Bir diğer hususta en son insan midesi vücuttaki bütün duygu ve cihazlarla alakalı bir şekilde yaratılmış. İnsanın midesi. Hastalıkların da kaynağı mide olduğunu işin uzmanları ifade ediyorlar. Adeta mide büyük bir fabrika. Vücuttaki bütün duygu ve cihazlarda o fabrikanın hademesi, işçisi gibi düşünün. Bu mide fabrikası bütün sene boyunca hiç tatil etmeden çalışıyor. Hiç tatil etmeden çalışan bir insanı düşünün. Vücudunda tatil ihtiyacı var. Gıda alacak, az çalışacak biraz ki diğer duygu ve düşünce, duyu organlarına, diğer organlara daha doğrusu irtibatlı olduğu bütün vücudun organlarına sağlıklı bir şekilde mesajlarını, sinyallerini göndermiş olsun. Bu da bizim ne yapıyor? Ruh halimizi, psikolojimizi, her şeyimizi etkilemiş oluyor.
Vücut zaten bizim hiç istemediğimiz, beklemediğimiz zamanlarda bize Allah korusun tatil yaptıracak. Belki hastanede tedavi görmek suretiyle, belki evde Allah korusun yatalak olmak suretiyle oruç tutmak istesek de tutamayacağımız durumlarla da Allah korusun karşı karşıya gelebiliriz.
Evet.
Şu anda hastanede olan birçok insana mikrofon uzattığınızda şu anda sağlıklı bir şekilde evinizde oruç tutuyor olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Bunu mu onu mu dediğinizde ben evimde çoluk çocuğumla sevdiklerimle beraber oruç tutmayı tercih ederdim. Burada olmak istemezdim. Neden oradasınız dediğinizde ben hayatı çok şuursuzca yaşadım. Dengesiz bir hayat tarzım vardı. Namaz, oruç, zekat konularında çok hassas değildim. Kendi nefsim ve isteklerim, arzularım doğrultusunda bir hayat yaşadım. Ve dolayısıyla yanlış bir hayat yaşamanın bir bedeli vardı. Bu bedeli ben şu anda burada hastane yatağında yatarak ödüyorum. Sakın ola ki siz gençler, siz genç ve kendini genç ve dinamik olarak gören insanlar benim gibi düşünmeyesiniz, benim gibi hareket etmeyesiniz ve benim yaşadıklarımı yaşamayasınız diye de şu anda belki feryat ediyor, çığlık atıyor. Onu duyanlar duyuyor, duymayanlar duymuyor. İnşallah duyanlardan oluruz. İnşallah, İnşallah idrak edenlerden oluruz diyorum. Ağzınıza dilinize sağlık diyorum. İyi ki bizimle birliktesiniz. Bizleri dinleyen siz değerli dostlarımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz. Tekrar buluşuncaya dek her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.